Evet, hoş geldiniz. Uzun bir süreden sonra yeniden beraberiz. Bu işe ilk başladığımız insanla Fofay Bey'le yeniden bir araya geldik. Bu sefer bize programımıza Belçika'dan katılıyor Fofay kardeşimiz. Bugün yine ülke futbolunu değerlendireceğiz. Belki yine Avrupa gündeminden de bir şeyler yaparız. Sözü çok fazla uzatmadan ünlü yorumcumuz Eren Bey'le değerlendirmeye başlayalım isterseniz.
Evet.
İlk olarak Avrupa kupalarındaki durumumuzu konuşalım.
Avrupa'ya giden takımların başarılarından bahsedelim bence. Daha ilk turlar yeni bitti. Kim ne yaptı onunla başlayalım isterseniz. Galatasaray Şampiyonlar Ligi elemesinde PSV Eindhoven'e elendi biliyorsunuz.
Tamam.
Hatta bayağı bir farklı bir skor elendi. Yani çok ciddi bir Muslera'nın 5 gol yemesiyle bir hezimetle veda ettik Şampiyonlar Ligi'ne Galatasaray'la. Galatasaray yoluna UEFA ve Avrupa Ligi'ne devam etti. Yeni biten maçlarla Galatasaray St. Johnson, İskoçya Johnson takımını eledi.
<laughs> Sen cansın.
Bir şekilde zor da olsa eledi. Trabzonspor zor da olsa Molde'yi eledi. Norveç takımını penaltılarla.
Penaltılarla.
Sivasspor'da zor da olsa uzatmalarla ikinci maçta Dinamo Batumi takımını eledi. Bir üst tura çıkardı bizi. Fenerbahçe işte bir sonraki playoff'larda çıkacak. Helsinki ile eşleşti. Onunla başlayacağız. 4 takıma devam ediyoruz. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne direkt gidiyor zaten bu sene. Artık Şampiyonlar Ligi'ne direkt gitmek de yok. O da ayrı bir konu. 4 takımla, hatta bu 4 tane UEFA, ikisi Konfederasyon, ikisi UEFA Avrupa Ligi, bir tane Şampiyonlar Ligi var. 5 takıma devam ediyoruz. Ama nasıl sonuçlar derseniz çok kötü.
Kötü mü?
Kötü.
Çok kötü.
Yani Galatasaray'ın St. Johnson'ı 2 maçta yenmesi gerekiyordu. Ülke puanı açısından söylüyorum bunları. Trabzonspor'un Molde'yi 2 maçta yenmesi gerekiyordu. 2 maçta berabere kaldı. Sivasspor bir tek bizi bir önceki turda 2 maçta yendi. Bir beraberlik, bir galibiyetle elde etti. Biraz bir ülke puanını biraz arttırdı. Zor da olsa hepsini geçtiler. Onun dışında eşleşmeler biraz sıkıntılı.
Bundan sonrası için konuşalım.
Bundan sonrası için. Çünkü daha bundan sonra hayır,
Galatasaray Roma diyorsun.
Evet, Trabzon Roma.
Trabzonspor Roma'yla.
Trabzon Roma pardon.
Trabzon Roma, Fenerbahçe Helsinki ile oynuyor.
Finlandiya ekibi.
Evet. Göre bakacağız ama yani işimiz zor. İnşallah 5 takımla gruplara kalırız. Yani 5 zaten gruplara kalıyor ama diğer 4 takım inşallah gruplara kalır. Kalamazsak çünkü çok büyük sıkıntı. Ülke puanı açısından. Çünkü çok diplerdeyiz. İlk defa son 2 senedir, 3 senedir parantez açıyorum. Galatasaray galiba son 30 maçının 25'ini falan kaybetmiş var.
Ama Galatasaray'a girersek kötü çıkarız. Çünkü Galatasaray gerçekten dediğin gibi son 30 Avrupa maçının 28'inde mağlubiyetle ayrılmış.
Aynen işte onu diyorum. Yani çok ciddi bir mağlubiyet.
Kusura bakmayın, o zaman burada da imparator ne bileyim onlar çok ayrı.
O Fatih Terim'den öncesi de vardı, Fatih Terim'den sonrası da vardı. Bir şey değişmedi.
Ha evet.
Galatasaray'ın son yani özlediğimiz, beklediğimiz başarıları son 2-3 senedir yok.
Yok yok yok. Hiç kimse de yok.
İşte Beşiktaş'ın yok.
Yani Galatasaray'da yok.
Fenerbahçe'nin zaten yok. Avrupa şampiyonlarında maalesef başarılı değiliz. Yani ne olacak bilmiyoruz. Ülke puan ciddi derece düştü.
İlk puanda en son biz Together'ın Sayfasında paylaştım. 11. sıradayız. Pardon, 13. sıradayız. 2 puan düşmüşüz. Geçen maçlardan sonra.
O işte ben 2-3 sene öncesinden bahsediyorum. İlk 10'un içerisindeydik biz.
Şu an 13.
13.
sıradayız.
sıradayız. Önümüze kimler geçmiş?
Ukrayna, İskoçya, Avusturya.
Aynen. Biz onların önündeydik. Onların önünde olduğumuz için de Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılıyorduk. Aynı zamanda UEFA'ya oynamadan katılıyorduk. Yani çok bu kadar playoff oynamamızın sebebi bunlar yani.
Ülke sıralaması ile ilgili bir şey daha söyleyeyim. Kıbrıs ile aramızda sadece 2 sıra var.
Rum kesimi.
Rum kesimi.
Ya işte normalde Kıbrıs Rum, biz Rum kesimi diyoruz da Avrupa Kıbrıs Cumhuriyeti diyor oraya.
He. Yani Kıbrıs Rum kesimi bizden birkaç tık aşağıda yani. O derece.
Birkaç tık, iki tık.
Aynen.
O da yani aramızda öyle ağ mı şağı mı puan farkı yok. O biz 30.100 toplamda. Kıbrıs Rum'un 27.750.
Son 200 senelik başarısızlığımız bizi bu noktaya getirdi. Size söyleyeyim. Maalesef. Ya diyoruz ya, yani Galatasaray'dan, Fenerbahçe'den, Beşiktaş'tan beklenen başarı göremediğimiz için 8. ligden, 9. ligden 13. sıralara kadar gerildik. Maalesef. Seneye hatta biliyorsunuz, seneye artık şampiyon takım şampiyona gidemiyor.
O da oynayacak.
Playoff oynayacak.
Öyle mi?
Tabii.
Tabii şampiyon olan takım da playoff oynayacak.
Şampiyon takım artık şampiyonluğa gidemiyor bizde. O da artık playoff oynayacak. Onun dışında UEFA'ya giden rakiplerimiz işte 2 eleme oynuyorsa 3 eleme oynayacak. Yani çok ciddi bir sıkıntıdayız. Karşımıza gelen rakipler de güçsüz. Biz onları da yenemiyoruz yani. Öyle bir sıkıntımız var.
Yani Johnson'da da gördük hani.
Aynen.
Galatasaray'ın onu ilk maçta da yenmesi lazım madar ederek. İkinci maçta da madar ederek yenmesi lazım.
Aynen. Galatasaray'ın yenmesi lazım. Yani Trabzon'un Molde gibi bir takımı iki maçta yenmesi lazım. Sivasspor'un hadi bir nebze onu da gene yenmesi lazım. Fenerbahçe'nin Helsinki ile oynayacak. İki maçta Helsinki yenmesi lazım ki bizim ülke puanı çıksın çıksın çıksın. Biz o derece. Çünkü gene gruplara kaldığımızda gene bizim çok şansımız yok. Çünkü gruplara gelen takımlar daha güçlü olacak. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Mecbur onları da yenmen lazım. Çok zor. Önceden yeniyorduk. Fenerbahçe hatta UEFA Avrupa Ligi'nde 6'da 6 yaptı, gruptan çıkmıştı.
Ya şimdi ben burada şeye de girmek istemiyorum. Hani siyasete de girmek istemiyorum ama makas iyice açıldı. Neden dolayı açıldı?
Açıldı tabii canım.
Hani birim mirim olayı da değil. Euro alım gücü. Hani Türk takımlarının alım gücü TL olarak adamlar hani geliri mesela GS Store, Fenerium, Kartal Yuvası, bunların gelirleri hep TL.
Şöyle şimdi
Ne bileyim kombine satışı TL. Birçok gelirleri TL Türk takımlarının.
gelirleri azaldı doğru ama şöyle bir şey.
He, Türk ama giderleri Euro, Euro, Euro.
Yerler euro, sürekli futbolcu euro veriyor, euro maaş veriyor.
Hı?
Özellikle yabancı futbolcu euro maaş veriyor ama şöyle bir sıkıntı var.
Evet.
Pandemi dolayı seyirci alınamaması giderlerin en büyük eksiği. İkincisi artık Türk kulüplerine UEFA dedi ki sattığın kadar alırsın.
Yani sen 10 milyon, 10 milyon euro satıyorsan 10 milyon euro alırsın. 11 milyon alamazsın yani. Öyle bir sınırlama getirdi. O yüzden Türk kulüpleri şu an transfer yapamıyorlar. Elindeki futbolcuyu satacaklar. 10 milyon euro, 5 milyon euro neyse artık. Oradan dışarıdan bonservissiz ya da işte imza parasıyla bir şekilde futbolcu almaya çalışıyorlar. O da yanlış çünkü o gene kulüp borca sokuyor. Transfer de yapamıyorsun. Aslına bakarsan şöyle bir Türk takımlarına, kafadaki takımlara baktığında hepsinin elinde iyi futbolcular var. Yok mu?
Var canım, olmaz mı?
Galatasaray'da Falcao var, Babel var, Feghouli var, Emre Kılınç var, Taylan var.
Var.
Yani bir sürü piyasada, Avrupa'da piyasada olan futbolcular var.
Var canım, Fenerbahçe'ye bak, Mesut var mesela.
Fenerbahçe'de var. Ha, Mesut var, işte ileride Samata var, Samata var, Türk futbolculardan İrfan var, Ozan var, Gustavo var.
Dünya Kupası kaldırmış adam.
Yani bir sürü yıldız futbolcu da var ama yok. Yani kendi liginde de hiç kimse başarılı değil. Yani önceki senelere baktığımızda dersin ki tam Avrupa başarılı değilsin ama Türkiye Süper Ligi'ne bakıyorsun. Türkiye Süper Ligi'nde de 4 büyükler, 3 büyükler neyse onlar da başarılı değil. E niye? İşte bunun hepsi takımın yönetememe. Transferden dolayı demiyorum ben sana. Transfer tabii ki çok önemli ama benim şahsi görüşüm şu: yönetememe.
Yönetememe.
Hem kulübü yönetememe hem de teknik anlamda yönetememe. Yani sen oyuncularını ona göre transfer... Şimdi Fenerbahçe'de bir bakıyorsun 10 tane orta saha var. Kim kaç tane orta saha oynuyor? 3 tane orta saha oynuyor. Geri kalan 7 tane yıldız orta saha yedekte. Kim bunlar? Pelkas'ı var, İrfan'ı var, Ozan'ı var, Gustavo'su var. Bunun hepsini sen oynatabilir misin? Mümkün değil. Sen buna göre transfer yapacaksın. Galatasaray'da bu var. Ya sen Falcao'yu alıyorsun, getiriyorsun. Adam 24 maç oynuyor. Ondan sonra şimdi göndermeye çalışıyorsun. Adam 5000 euro para alıyor her sene oturduğu yerde. Şimdi
Tamam ama onu zaten forma satışını getirmediler mi? Adamların sakatlıkları belliydi.
tamam getirdiler de ama sen o Falcao var diye yerine forvet alamıyorsun. Öyle bir sıkıntın var. Şimdi sen, tabii senin elinde forvet var Falcao.
UEFA'nın kriterlerinden dolayı.
Kulüp istese bile diyor ki ben 5 milyon euro para veriyorum diyor. Bir 5 yani 3 milyon euro daha verip de forvet alamıyorum diyor. Çünkü onu göndermeden, Falcao göndermeden. Ne olacak? Falcao da gitmiyor. Aldığı paraya bakıyor.
Niye gitsin canım?
O yüzden bir transferde bir yanlışlık var. Teknik yapıda bir yanlışlık var. Hem kulüp yönetim açısından hem de teknik anlamda ciddi yanlışlar var. Bilmiyorum nasıl çözülecek, nasıl yapılacak, nasıl edecek ama bizim şu andaki temel sorunumuz Türk takımlarının Avrupa'daki başarısı. Ciddi anlamda sıkıntımız var. Yapamıyoruz. Hem milli takımda hem Avrupa şampiyonlarında. Maalesef
Tabii bu milli takıma da yansıyor mu?
yansıyor mecbur.
Peki hemen burada araya gireyim. Artık Belçika vatandaşısın. Kaç yıl oldu sen orada yaşayalı?
2012'den beri oradayım.
2012'den beri. Peki bu tarz durumlar Belçika futbolunda yaşanıyor mu? Hiç böyle bir şeyler lanse edildiğini duydun mu?
Yok, o hiç etkilemiyor veya herhangi bir şey olmuyor hani. Yok şu geldi bu gitti, bu kadar bonservis verdik, ne bileyim yabancı oyuncu şudur o tarz şeyler olmuyor yani.
Belçika'yı da izledik bu son.
Evet, Belçika futbolda devam ediyor.
Belçika şu an hala UEFA'da sıralamasında birinci.
Bakayım hemen.
Yani ülke futbolu olarak da mesela
Bir ama futbolcular da kaliteli, değerli yani. Şu anda
Belçika şu an 9. sırada. Bir puan düşmüş. Rusya geçmiş önüne.
Ben birinci diye biliyorum.
Ben de şaşırdım, evet.
Ben de birinci diye biliyorum.
Ben de o sıralamaya şaşırdım.
Ben bu sıralamayı aldım abi.
Sen FIFA sıralama bakıyorsun, UEFA sıralamasına mı?
Ben ülke geneli.
Yani orada Belçika çünkü birinci.
Takım bazında.
Ben onu program çıkmadan önce ben haberlere baktım. Belçika 1, Brezilya 2, Fransa 3. İlk 3'te bunlar var.
Ben genel ülke, ben Wikipedia'nın yalancısıyım. Öyle söyleyeyim sana.
Bilmiyorum.
Ben kaynağımı aldım. Hatta eğer bizim Instagram hesabımıza da girerlerse bakın burada ne yazdı? Futbolda ülke puanı yine düştü diye. Bunun haberini de girdim sayfamızda.
Şimdi
Instagram'dan takip ederlerse aldığım kaynağı da gösteririm. Wikipedia'dan kaynağına göre şu an Belçika ama yine bizim üstümüzde bu arada. Tabii hiçbir sıkıntı yok. Ama Rusya nasıl geçmiş onu bilmiyorum.
Belçika'nın üstümüzde olması normal zaten de.